Biliyor musunuz, bazen en büyük hikayeler küçücük ufacık ses parçalarının içinde gizlidir. İşte şimdi dinleyeceğimiz şey tam da böyle bir şey. Sadece birkaç kelime, bir melodi. Ama inanın bana bu kısacık kayıt biz... Şimdi sadece dinleyin. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Bu sesin sizi alıp götürmesine bir izin verin. Kaşkaş'tan efsarme. Evet, kulağa böyle geliyor. Anlamı ne? Hiçbir fikrimiz yok. Nereden geliyor, ne anlatıyor henüz bilmiyoruz. Sadece bir ritim var, sanki bir fısıltı gibi. Oldukça gizemli değil mi? Peki ne duyduk az önce? Yani tam olarak nedir bu? Bu sesin peşine takılırsak bizi nereye götürür? İşte şimdi gelin bu sesin sırrını hep birlikte çözelim. Bu gizemli sesin kaynağını bulmak için önce onu yaratan kişiyi, yani o hikayelerin koruyucusunu tanımamız lazım. İşte bu noktada karşımıza çîrokbêj çıkıyor. Telaffuzu çîrokbêj. Bu kelime bir kültürün bütün hafızasını sesinde, sözlerinde taşıyan o özel sanatçılar için kullanılıyor. Yani onlar sadece hikaye anlatmıyor, adeta tarihi canlı tutuyorlar. Aslında bu rol size de tanıdık gelebilir çünkü dünyanın dört bir yanında benzerlerini görüyoruz. Mesela Orta Çağ Avrupa'sındaki ozanları düşünün ya da Batı Afrika'daki griotları. İşte çirokbejler de tıpkı onlar gibi kendi toplumlarının yaşayan kütüphaneleri. Çünkü sonuçta her kültürün kendini bir arada tutan o kök salmış hikayelere ihtiyacı var. Ama sakın bir çirokbeji sadece hikaye anlatan biri olarak düşünmeyin. Olay bundan çok daha fazlası. Onlar aynı anda hem bir tarihçi, hem insanları eğlendiren bir sanatçı, hem dilin bekçisi, hem de topluma ayna tutan, yol gösteren bir rehber. Yani inanılmaz katmanlı ve çok ama çok önemli bir rol bu. Tamam, şimdi bu genel bilgileri bir kenara koyup en başa dönelim. Duyduğumuz o esrarengiz sesin ait olduğu hikayeyi, yani Seray'ın içine dalmaya çalışalım. Elimizdeki o kısacık kayıttan bile bazı isimleri yakalayabiliyoruz. Mesela Seraye büyük ihtimalle hikayemizin baş kahramanı olan kadın. Mihemet Ağa var, belki bir otorite figürü, bir lider. Sonra Osman ve Asad gibi isimler geçiyor. Acaba onlar dost mu, düşman mı? Bir de Sufi Kan var ki bu isim de akla hemen bilge, belki de mistik bir karakteri getiriyor. Sanki bir filmin karakter afişine bakıyor gibiyiz. O kelime parçacıklarının biraz daha derinine inince ne görüyoruz? Aşık kelimesiyle karşılaşıyoruz. İşte bu hikayenin tam merkezinde güçlü bir aşk olduğunu ve muhtemelen bu aşkın önünde de bir çatışmanın, bir engelin yattığını fısıldıyor bize. Peki bu dağınık parçaları alıp birleştirmeye çalışsak ne çıkar ortaya? Belki de karşımızda üç perdelik bir hikaye duruyor. Birinci perde karşılaşma. Kahramanlarımız tanışıyor. İkinci perde çatışma. Bakın, cenk yani savaş ve silah gibi kelimeler duyuyoruz. Burada bir mücadele başlıyor. Ve üçüncü perde yakarma. Kurban gibi tutkulu, duygusal bir kelime, belki de bir fedakarlığın, dramatik bir sonun habercisi. Tabii bu sadece bir teori. Ama bakın, parçalar yavaş yavaş birleşiyor.
Şimdi bir anlığına hikayenin ne anlattığını bırakıp nasıl anlatıldığına odaklanalım. Çünkü sözlü geleneklerde performansın kendisi en az kelimeler kadar, hatta bazen daha da önemlidir. Hadi en başa, o sihirli kelimeye geri dönelim. Kaş, kaş. Bu bir yansıma ses, yani doğadaki bir sesi taklit ediyor. Ne olabilir? Belki bir giysinin hışırtısı, belki gizlice atılan adımların sesi ya da belki de sadece artan gerilimi anlatan ritmik bir ses. Ne olursa olsun dinleyiciyi alıp anında hikayenin atmosferine sokan bir anahtar bu. Çünkü bu gelenekte kelimelerin sadece sözlük anlamları yeterli değil, sesin kendisi de anlam yüklü. Sesin tınısı, ritmi, bunların hepsi atmosferi yaratır ve duyguyu kelimelerden çok daha hızlı bir şekilde doğrudan kalbinize iletir. İşte bir çîrokbêjin gücü de tam olarak buradan geliyor. Yaptığı ritmik tekrarlarla sizi adeta hipnotize eder. Sesindeki iniş çıkışlarla karakterin tutkusunu, acısını, sevincini iliklerinize kadar hissettirir. O kaş kaş gibi seslerle zihninizde sahneler canlandırır ve bazen, bazen doğru yerde verilen bir es, binlerce kelimeden çok daha fazla şey anlatır. Gerilimi tavana vurdurur. İyi de bütün bunlar bugün neden önemli? Yani bu dijital çağda bu kadar eski anlatılar neden hala varlığını sürdürüyor, neden yaşamaya devam ediyor? Gelin şimdi bu geleneğin evrensel önemine bakalım. İşte bütün meselenin kalbi, özü tam olarak bu. Bu anlatılar kitaplarda duran tozlanmış bilgiler değil. Onlar nesilden nesile aktarılan, her anlatımda yeniden hayat bulan, nefes alan, yaşayan organizmalar. Bir dili, bir tarihi, bir halkın ruhunu korumanın belki de en saf, en canlı yolu bu. Hatırlıyor musunuz? Yola çıkarken elimizde ne vardı? Sadece birkaç gizemli kelime, bir ses kırıntısı. Ama dikkatle dinlemeyi öğrendiğimizde o ufacık parçanın bize kocaman bir dünyayı açtığını gördük. Bir aşkı, bir savaşı, bir kültürü ve binlerce yıllık bir sanatı. Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünmenizi istiyorum. Eğer sizin kültürünüzden tek bir hikayeyi seçip onu sonsuza dek koruma şansınız olsaydı bu hangi hikaye olurdu? Ve daha da önemlisi, o hikayeyi kimin anlatmasını isterdiniz? İşte bu sorunun cevabı belki de hepimizin içinde birer hikaye koruyucusu olduğunu gösterir.